Korkunç sır gizeminin bir perde arkasını daha anlatayım. Bütün dünya üç boyutludur. Her şey üç boyutlu. Normalde bir taraf satar, bir taraf hükmü uygular. Hükmü uygulayan taraf görünür. Şer, dışarıda gördüğünüz ahlaki çöküntü, hırsızlık, böyle ahlaksızlıklar görünen. Ama asıl hainler, satan kitle hiçbir zaman görünmez. Size bir şey anlatayım. İyi dinleyin. Şimdi bir özgürlük savaşçısını düşünün. Kendi halkı için, kendi halkının özgürlüğü için bir savaşçı düşünün. Ve bütün insanlık adına da cenk yapan bir insanı düşünün. Halkı özgürlüğüne ulaştığı zaman iman cevheriyle buluşacak, insana layık olduğu değerle buluşacak. Dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dini. O değerle buluşan insanlar yüce bir makam uğruna hayatlarından vazgeçerler. Bütün insanlık adına mücadele verirler. Bunlar mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da geçiyor. Şimdi bir komutan düşünün. Kendi askerleri kendini düşmana teslim etmiş. Kendi halkı da kendini düşmana teslim etmiş. İsteyerek, severek akıllarını kiraya vermiş. Hayvanla insanı ayırt eden akıldır. Akıl o kadar değerli bir cevherdir ki her günah işlediğinizde akıl melekenizden bir parça, gözünüze bir perde, kalbinize bir perde, karanlığın içinde aklınızı şeytan ve şeytani insanlara kiraya veriyorsunuz. Onlar da kedinin fareyle oyun oynadığı gibi sizden oyun oynuyorlar. Ne derlerse direkt onların hipnozu altında. Biri iyi diyor, gidiyorsunuz neyiniz varsa veriyor. Kötü diyorsunuz, direkt yok ediyorsunuz. Düşün, kendi halkın kendini düşmana teslim etmiş. Bu düşman öyle bir normal bir düşman değil. Bütün insanlığa düşman olan bir düşman. Ve aklını kiraya veren alimler, şeyhler de ona aklını kiraya vermiş, onun dediğini yapıyorlar ve büyük bir hipnoz yayılıyor yeryüzüne, şer. Bir frekans vericisini düşünün, bir televizyon vericisinden yayın yapılıyor ve dağılan televizyon yayınını bir düşünsenize, kaç milyon kişi bir yayını aynı saniyede seyredebiliyor, aynı anda. Şimdi kendi askerlerin kendini düşmana teslim etmiş. Halkın kendini düşmana teslim etmiş. Senin askerlerin, senin halkın diyor ki ne? Sen de düşmana teslim olacaksın. Yani ehli küfre boyun eğeceksin. Yoksa Seni öldürürüz, seni yaşatmayız, seni barındırmayız, sana bir lokma ekmek vermeyiz. Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da Yezidilerin şehit ettiği gibi Yezidiler göründü. Bu asırda da Müslümanlar mantar gibi çıktılar. Asıl Yezidi Müslüman olarak görünenlermiş. Yok diyor. Ve o esnada ehli küfre boyun eğmeni istiyorlar. Dünyanın yükü üzerindeyken hayat taşıyan kablo kopuyor. Şu. Ve aynı anda yedi cehennemin kapısı açılıyor. Ve manevi bir boşluk. Bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açılıyor. Ve düşünün, o esnada bütün alemlerin sahibi Cenab-ı Allah o esnada bütün insanlık yok olmasın diyerekten Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın verdiği mücadeleden dolayı iznin ihsan ediyor. Direkt zahirde Siirt Cillo'da. Dikkat edin. Orada boynu bükük, hüzünlü bir şekilde geriye ümmetinden tek bir kişi kalmış. Ehli küfre boyun eğmemiş, dünya genelinde cepheler teslim edilmiş, tek bir cephe kalmış. O da Türkiye. Evladım, Hazreti Hasan ile Hüseyin'e yapamadığım duayı sana yapıyorum. Çünkü kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yüreğini yakan, göz bebeğini şehit eden Yezidiler değildi, Müslümanlardı. Çünkü Müslümanlar hizmetini satıyor, onlar hükmü uygulamıştı. Aynı şekilde aynısını bize de yapacaklardı. Düşünün. Ondan sonra biraz ağır ve acı, seni vahşi ümmetimin arasına kurban olarak atıyorum. Her ne olursa olsun sabret, şükret, şu kabloyu bağla. Çünkü kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlığın hakları var. Gayrimüslimlerin var, Müslümanların var, o kadar evliya, o kadar enbiya. 1860 yıl sonra Mehdi Aleyhisselam dünyaya gelecek. Son cengini yapacak, son özgürlük savaşçısı. Onun dahi hakkı var. Düşünün. Bu alimler Cenab-ı Allah'ın hikmetini görüyor. Eyvah diyor, saltanatımız bitti, zevki sefamız bitti, sapıklığımız bitti. Çünkü insanlar iman cevheriyle buluştuğu zaman sevgiyi kullarına değil, direkt o gönlündeki sevgiyi hakka ulaştırır. Yeryüzünde sevgi kadar güçlü bir şey yoktur. Güzele kullandığında 1'e 10 döner. O insan susuzluğunu giderir. Bütün kainat o insana hayrandır. O da kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a hayrandır. Onun şahsiyetine değil. Onun mücadelesi, getirdiği kutsal emanetler ve gittiği nurlu yola hayrandır. Şahsiyet yoktur. Dinimizde kesinlikle şahsiyet yoktur.
Sevgiyi kötüye kullanmak da bu aklını kiraya veren insanlar, münafık kitlesi, dibi olmayan karanlık bir kuyuya akıtmak gibidir. Bakın cehennem deresine çırılçıplak sıdık atar. Orada her şeyi bilirler. Bildikleri her şeyi kötüye kullanırlar. Aç, susuz, aynı vahşi yaratık gibidirler. Güzellik maskesine bürünürler. İnsanlara çok tatlı söz ve namelerle kandırırlar. Ama perdenin arkasını ancak ancak iman ehli olan insanlar görürler. Yarın şeytan elayin Cenab-ı Allah Zülcelal Hazretlerine senin bir ismin haktır. Ben bunların hepsini aldım ve zebanilere teslim edeceğim. Bak, bu şeytan elayinin safında olanlar da dahil. <laughs> Yani siz onu dost olarak biliyorsunuz. Hiç iyi bir dost değil, görürsünüz yarın. Bir kişi kaldı ve o kişi 30 yıl boyunca mücadele verdi ve bu mücadelenin sonucunda yapılabilecek her şeyi yaptırdım ve her şeyi de bitirdim. Bundan sonrası Cenab-ı Allah, yani bir ismi haktır. Bu kişilerin bütününü alıp zebanilere teslim edeceğim. Dünyadayken, çünkü bu asır öyle bir asır ki şeytan ilahin bile insanların yaptığı şeylerin karşısında büyük bir şaşkınlık yaşıyor. Ben bu kadarını beklemiyordum. O derecede ağır bir hastalık bulaştı hepinize. Bizi konuşturmayın dedik. Biz peygamberlerin mirasına sarılmışız. Makam mevki bizim ayağımızın altındadır. Konuştuğumuz zaman karşımızda kimse kalmaz. Makam mevki Nemrut ve Firavunların mirasıdır. Onlar mal, mülk, makam, mevki uğruna bütün insanlığı yok ederler. Her şeyi bilirler, bildikleri her şeyi kötüye kullanırlar. Peygamberlerin mirasına sarılan kişiler ise ilim ve insanlığa hizmet yolunu tutarlar. Bütün makam, mevki onların ayağının altındadır. Tarih boyunca, asırlar boyunca Cenab-ı Allah'ın hikmetinin görüldüğü yerlere kimse yaklaşmaya dahi cesaret edemedi. Çünkü akıbetleri çok kötü olur o insanların. Ne yaparlarsa yapsın çok kötü olur. Yıllarca bize ne yaptınız? Yezidiler bizi bir çember içerisine aldıklarında Müslümanlar da geride öldürün, öldürün, öldürün. Arenada bir canı parça. Peki o can sizin kendi canınızsa? Siz kendinizi yok ettiniz. Kendi canınızı da paramparça ettiniz. En dar zamanda can canı tanır. Ama siz o canı yok ettiniz.
Bu kişi ben namazın üstündeyken gözlerinden iki damla yaş attı, elini bana uzattı. En dar zamanda. Yapabilecek bir şey kalmamıştı. Aklını kiraya veren şeyhlerin talimatını yapmış, kendi canını yok etmişti. Elini sadece uzattı, gözünden iki damla yaş attı. Namazın üzerinde hüküm, şeriatın hükmüydü. Azap melekleri gözümün önünde canını aldı. Şimdi hepinizin canını alacak. O yüzden suskunluğumu bozdum ama bir tane aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. Yarın görenler kıyametin koptuğunu zannedecek.